Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. ebob ekok konusunda simülasyon testine geldik. Yani bir tık iyi sorular göreceğiz. Başlayalım. Bismillah. bir. Aşağıda verilen tablolardan birincisi sayıların ekok tablosu, ikincisi ise sayıların ebob tablosudur. Buna göre A B C. Şimdi A B C'yi bulmak istiyorum. A gördüğün üzere Y ile X'in E B O B'u, yani X'yi mecbur bulacağım. B de Z ile Y'nin E B O B'u, C de X ile Z'nin E B O B'u. O zaman X, Y, Z bana lazım mecbur. Bulmak istemiyordum ama çare yok. X nedir? on ikinin yirmi dördün ekoku. on ikinin kırkın pardon. X dediğim kırkına on ikinin ekokudur. Böyle şekil olarak gösterelim. İki tarafı da dörde böleyim pratik olarak. üç, on. Ekok bulunurken daha sadeleşmiyorsa sadeleşmeyenlerin hepsini yazarsın. üç kere dört on iki çarp on iki, onla da çarp yüz yirmi. X dediğin değer yüz yirmi çıkıyor. Şunun yerine yüz yirmi yazabilirsin. Y yirmi ile on sekizin ekokudur. yirmi ile on sekizin ekoku. ikiye böl on, ikiye böl dokuz. Daha sadeleşmiyorsa ekok bulunurken hepsini yazarım. iki kere dokuz on sekiz, onla da çarptım yüz seksen. Y yüz seksen çıkıyor. Onun yerine de yüz seksen yazabilirim. Böyle yüz seksen. Hatta şöyle yapabiliriz. Tamam ama neyse uzatmayalım orayı artık. X yerine yüz yirmi buraya da yazmam lazım. Tamam. Şimdi Z nedir? yirmi dört ile otuz altının ekoku. otuz altı ile yirmi dördün ekoku. İki tarafta direkt gördüm on ikiye bölünüyor. Bu üç, bu iki. Daha sadeleşmiyorsa hepsini yazarım. üç kere iki altı. on ikini de çarptım mı yetmiş iki. Z de yetmiş iki çıktı. Peki. Geliyorum buraya. A'ya bakıyorum. A nedir? yüz yirmi ile yüz seksenin E B O B'u. yüz yirmi, yüz seksen. Her biri altmışa bölünüyor. Bak otomatik gördüm. Bu iki, bu üç. E B O B'da sadeleşmiyorsa artık gitmem. altmış çıktı. A dediğim ifade buradan altmış. Artı B yüz seksen ile yetmiş ikinin E B O B'u. yüz seksen, yetmiş iki. Direkt göremeyebilirsin bazen ama görürsen de hızlandırır seni. İkisi de otuz altıya bölünüyor. otuz altıya böl bu iki, bu beş daha sadeleşmez. E B O B'ları otuz altıdır. Yani B otuz altı. Artı C de yetmiş iki ile yüz yirminin ortak bölenidir. ikiden başlayıp tek tek yapabilirsin ama direkt görüyorsan yirmi dörde bölü üç, yirmi dörde bölü beş, cırt. En büyük ortak böleni yani C de yirmi dört. Bunların toplamını soruyor bana. otuz altı yirmi dört daha kaç eder? elli, altmış. altmış da burada. Bunların değerinin toplamı yüz yirmi olarak bulunuyor arkadaşlar. Bir Denizli. Şöyle biraz soruya yaklaşmak gerekecek. Uzaklaşmak. Aşağıdaki bir tabletin ekranında görünen otuz farklı uygulama birden otuza kadar numaralandırılmış diyorum. Gereksiz kısımları atlıyorum. Şimdi dikkat, A ve B pozitif tam sayılardır. Numarası iki üzeri A çarpı üç üzeri B biçiminde yazılabilen asal çarpanları yani iki ve üç olan uygulamanın her biri bir dakikada iki mah enerji harcamaktadır. Bu olanlar.
Numarası iki üzeri A çarpı beş üzeri B, yani asal çarpanları iki ve beş olacak şekilde yazılabilen uygulamaların her biri bir dakikada üç mah enerji harcamaktadır. Numarası iki üzeri A B, yani şu üç üzeri B, şu, şura ve iki üzeri A çarpı beş üzeri B. Şunların dışında olan böyle yazılamayan numaraların hepsi ise bir dakikada bir enerji harcayacak. Peki. Bu otuz uygulamanın her biri ikişer dakika kullanılırsa toplam ne kadar enerji harcar? Peki uygulama numaralarının bilgileri lazım bana. Bak şimdi şunlardan incelemeye başlayalım. iki üzeri A, üç üzeri B. Şimdi bunları hangi sayılar yapabilirim birden otuza kadar uygulama numarasıdır bu. Şimdi A'ya bir verip karşılıklarını deneyelim. iki ile neyi çarparsan üçün kuvveti bir olabilir. iki üzeri bir, üç üzeri bir, iki kere üçten altıdır. bire iki olabilir. üçün karesi dokuz, iki ile çarptım mı on sekiz oluyor. Hatta şöyle karşılarına yazalım. bir yazdım, iki üzeri bir iki, üç üzeri bir üç, üç kere iki altı. iki üzeri bir iki, üç üzeri iki dokuz, on sekiz. üç olmaz. Neden söyleyeyim? üç üzeri şurayı bire üç yapamazsın. üçün kübü yirmi yedi. iki ile çarptım mı geçiyor. Olmaz. iki olsun. Bu da bir olsun. iki üzeri iki dört. üç üzeri bir ile çarptım mı on iki. üçe bir olabilir mi? Bakalım. iki üzeri üç sekiz. üç üzeri bir üç. üç ile çarptım yirmi dört, otuzu geçmiyor ama artık bundan sonrası olmaz. Kaç tane var? Bundan dört tane geldi. Peki. Ee, tamam. E tamam, bundan dört tane var. Bunların her biri bir dakikada iki mah enerji harcıyor. Her bir uygulama aşağıda yazdık ki otuz uygulamanın her biri iki dakika çalışıyor. Tamam. iki dakikada kaç enerji harcar? dört mah. Şu dört mah harcadı. Bu dört, dört, dört. dört kere dörtten on altı mah enerji harcadı bunlar. Bunları inceledim şimdi. Şimdi şuna geliyor sıra. iki üzeri A çarpı beş üzeri B dışında e, şeklinde yazılan uygulamalardır. bire bir olur. iki üzeri bir iki, beş üzeri bir, iki kere beşten on. Başka ne yapalım? bire iki olur mu? Hayır. Buraya iki yazarsan beşin karesi yirmi beş, iki yine çarptım elli, otuzu geçiyor. En son uygulama otuzuncu zaten. Ama bura iki, bura bir alabilirim. iki üzeri iki dört, beş ile çarptım ne olacak? yirmi. iki üzeri üç olmaz. sekiz kere beş kırk. iki tane de buradan uygulama geldi mi? Evet. Bunların her biri de bir dakikada üç mah harcıyordu. Bunların her biri. iki dakikada altı mah harcar. altı da burada on iki mah harcamadı mı? Evet. Şimdi toplam kaç uygulama buldum bu şekilde yazılabilen? iki burada, dört de burada, altı tane. otuz uygulamanın geri kalan her biri yirmi dört mah. Pardon, yirmi dört tane uygulama kaldı. Diğerlerine ne demiştik? Bu şekilde ve bu şekilde yazılamayan uygulamaların her biri bir dakikada bir, bir mah harcıyordu. yirmi dört uygulama var. Her biri iki dakika çalışıyor. Demek ki bir uygulama iki mah harcar. yirmi dört uygulama iki ne çarp? kırk sekiz mah harcamayacak mı arkadaş? Evet. kırk sekiz mah da onlar harcar. Toplam enerji ne oluyor? Şunların toplamı altmış, on altı daha yetmiş altı mah olarak harcanan tüm enerjiyi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Yani Ceyhan. Gelelim buraya. üçe gelelim.
Bana diyor ki üç, e, niye böyle yaptı? Heh. üç basamaklı A B C doğal sayılarının asal çarpanları aşağıdaki tabloda boyalı olarak gösterilmiştir. Buna göre A'nın alabileceği en küçük değer iki yüz kırk iki, B'nin alabileceği en büyük değer altı yüz yetmiş beştir, C'nin alabileceği sekiz farklı değer vardır ifadelerinden hangileri doğru? A'ya dikkat et. Asal çarpanları taralı olanlar iki ve on bir. Yani iki üzeri bir şeyi çarpı on bir üzeri bir şey diye yazılabilir. Bunlar üç basamaklı, unutma A B C. B'ye bakıyorum. Asal çarpanları üç ve beş. Yani üç üzeri bir şey çarpı beş üzeri bir şey. C iki ve yedidir asal çarpanları. iki üzeri bir, yani iki üzeri bir şey çarpı yedi üzeri bir şey. A'nın en küçük değerini soruyor. üç basamaklı olacak, en az olacak. Ne olabilir? Bak şöyle düşünsem. İstediğin değer varyasyonlarını dene. Bunu istersen sekiz yap, bir yap. Yok, çok büyük oluyor. Tek yapabileceğin istediğin değeri dene. Bunu iki bulacaksın. Bunu bir. Bunu sıfır yapamazsın. iki asal çarpanı ortadan kaldırırsın. Tamam. on birin karesi yüz yirmi bir, iki ile çarptım. A'nın minimum değeri iki yüz kırk ikidir. Tamam. Bir hata yapmayalım arkadaşlar. A'nın en küçük değeri. Tamam. bir. Şöyle yapsak acaba olur mu? A oluyormuş. Bakın. Bak. İşte demek ki hata yapmamak lazım. Daha küçük üç basamaklı A bulabilirim. Bunu bir, bunu dört verirsem ne olur arkadaşlar? iki üzeri dört on altı. on birin birinci kuvveti on bir. on altının on biri çarpı yüz yetmiş altı. Aha, daha küçük değerini buldum. O zaman bu yanlışmış. En küçük değeri değil. iki yüz kırk iki değil. Daha küçüğü de var. Tamam. Güzel. Gel şurayı temizle. Diyor ki B'nin alabileceği en büyük değer altı yüz yetmiş beştir. Şimdi dikkat et. Genellikle asal çarpanların büyük olanından yoruma başla. Bu senin değerlendirmen gereken ihtimalleri azaltır. Seni de yormaz. Mesela beş üzeri bir olsa üçün neyi yaparsa olmuyor. beşin karesi yirmi beştir. beşin kübü yüz yirmi beştir. Buradan yola çıkayım. Hani en büyük istedi ya, bine yaklaşık bir şey bulmam lazım. Tamam mı? Ee, yüz yirmi beş üçün karesi olsa yüz yirmi beş ile çarptım mı dokuz ile yüz yirmi beş, oo, dokuz yüz on iki, bin sekiz yüz, bin iki yüz falan çok büyüyor sayı. bini geçiyor. Bunu bir vermek zorundayım. üç çarpı yüz yirmi beşten ee, tamam. üç üzeri bir. Tamam. Başka bir hata yapmayalım diye tekrar inceliyoruz arkadaşlar. altı yüz yirmi beş. Başka değerler bakıyorum da. Tamam. beşin karesi olsun. Bu da dokuz olsun. üçün karesi dokuz olsun. yirmi beş ile dokuzu çarpsan ne olacak? iki yüz, iki yüz yirmi beş. En büyüğü bu mu acaba? üç versem. Bak yirmi beş ne? yirmi yediyi çarpıyorum. Değil mi? üçün küpü yirmi yedidir. Bu da yirmi beş. Daha büyüğünü bulabilir miyim? yedi kere beş otuz beş, elde var üç. iki kere yedi on dört. on yedi. iki kere yirmi beş elli. altı yüz yetmiş beş. Aha, hakikaten en büyüğü bu. Daha büyüğünü bulamazsın. İstediğin kadar dene. C'nin alabileceği sekiz farklı değer vardır dediğinde şimdi şuraları silip sana yorumu öğretmem lazım.
Nasıl yorum yapacağım? Büyük sayıdan başlayacağımı söylemiştim sana. Bak. iki üzeri bir şey. Yanına da yazacaksın ki ne olacak? Bak. yedi üzeri bir olsa. Dikkat et, üç basamaklı olduğunu hiçbir zaman unutma. üç olsa sekiz. sekiz kere yedi elli altı, üç basamaklı olmuyor. dört on altıyla iki üzeri dört on altı ile üç basamaklı oluyor. Evet, dört oluyor. Bu bir iken bu beş olabilir. otuz iki ile yediyi çarptım mı yine üç basamaklı. bire altı. iki üzeri altı nedir? altmış dört çarpı yedi üzeri bir yedi kaç eder? dört yüz ellilerde falan ediyor. Ee, bir yedi de olur. iki üzeri yedi kaçtır? yüz yirmi sekiz. yedi yine çarp ee, elli altı beş iki kere yedi on dört on dokuz sekiz yüz doksan altı ediyor. Yani yine çıkıyor ama bir daha daha büyütemiyorum. Olmaz. Peki. yedi iki olursa, yani üstüne iki yazarsam yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı iki üzeri bir şey. bir olabilir. kırk dokuzun ikiyi çarptığımda doksan sekiz oluyor. Olmaz o zaman. üç basamaklı olması gerekiyor. üç, iki olacak. iki olursa üç olabiliyor. iki olursa dört olabiliyor mu? Deneyelim. iki üzeri dört on altı. yedinin karesi kırk dokuz. elli bile olsa sekiz yüz oluyor. iki üzeri beş. iki, ikiye beş. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. yedinin karesi kırk dokuz. Zaten otuzuna kırkla bin iki yüz olduğu için çok geçiyor. Bunu alamıyorum arkadaşlar. Tamam. Bu üç olsa yedinin kübü kaçtır? yedinin karesi kırk dokuz. Bir daha yediye çarparsan üç yüz kırk yedi. Bu bir olabilir. üç, iki, iki, dört bu olmaz. iki üzeri iki dörttür. üç yüz kırk yediyle çarptığımı çok büyür. Tamam, başka değer bulamayacaksın. Peki alabileceği kaç ta- tane değer var? C'nin alabileceği. Yani bunların çarpımı kadar alır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e budur. Daha başka da bulamazsın. Yani bu da doğru. Tamam mı? Bu da doğru. Hangileri doğru? iki ve üç doğrudur Denizli. Şimdi şöyle yapalım. Bir yarışma programına katılan Sinan aşağıdaki gibi verilen bir düzeneğin şifresini çözüp düzeneğin kilidini açarsa büyük ödülün sahibi olacak. Peki. Düzeneğin kilidini açmak için şifrenin doğru girilmesi gerekmektedir. Şifreyi bulmanın yolu aşağıdaki adımlardan oluşmaktadır. Birinci ekranda yazan sayı şifreyi oluşturan sayının tek tam sayı bölenlerin adedidir. İkinci ekranda yazan sayı şifreyi oluşturan sayının çift tam sayı bölenlerinin adedidir. Şifre yukarıdaki adımları sağlayan en küçük pozitif tam sayıdır. Sinan'a sunulan düzenekte birinci ekranda on iki, ikinci ekranda yirmi dört sayıları yazdığına göre Sinan'ın kilidi açıp büyük ödülü kazanabilmesi için bulması gereken şifre. Sana bir şifre verecek. Tek tam sayıların adedi burada yazacak, çift tam sayıların burada. E burada yazıyor. Tek tam sayıların on ikiymiş, çift tam sayıları yirmi dört. Bunu da aklında tutalım. Mesela on ikinin sayısının tek tam sayılarını böle, bölenlerini bulalım. bire bölünür, üçe bölünür, Başka var mı? Yok. Bir de eksi bir, eksi üçe. Şimdi dikkat et. on iki nedir? ikinin karesi çarpı üç üzeri bir. Tek tam sayılar bölenlerini bulduğun zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Çift asalları siliyorsun. Zaten bir de iki vardır. Geri kalan üstünü bir arttır. Bir de negatif pozitif demediği için iki ile çarp dört tane bulursun. Tamam. Şimdi ama şuna da dikkat edeceksin. Çift tam sayı derse de sakın şöyle bir şey yapma. O zaman soru güme gider. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir. Tekleri sileyim bu çiftleri deme sakın. O zaman şöyle yapacaksın. Bütün bölen sayısı nedir bunun? iki çarpı üç çarpı iki. Tekleri çıkardım mı sekiz tane çıktığını görürsün. Şimdi bunun on iki tane tek tam sayı, yirmi dört tane pozitif tam sayı olduğunu nasıl? Bir tane rastgele sayı seç. doksan seç mesela. doksan asal çarpanlarını ayıralım. üçün karesi çarpı iki üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Bunun tek tam sayıları ne dedi? Tabanı çift olanları görmezden gel. Diğerlerinin üstlerini bir arttır. Bir de negatif pozitif demediği için iki ile çarp on iki tane. Aha çıktı. E tamam, o zaman bu tekler. Çiftler nasıl bulacak? Bütünlerden tek çıkacağım. Bütün bölen sayısı. Üstleri bir arttır hepsinin. üç çarpı iki çarpı iki. Negatif pozitif demediği için ikiye yirmi dört. yirmi dörtten tekleri çıkarırsam on iki tane de çift kalıyor. E, çift sayısı yirmi dört demişti burada. Bir de yüz sekseni deneyelim. Bak neden bunu yapıyorum? yüz sekseni denememin amacı bir tane çift, hani bir iki daha ekleniyor ya. Oradan acaba bir şey yakalayabilir miyim diye. yüz seksen asal çarpanlarını ayırdığında bakıyorum dört tane kırk beş eder. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri birdir. dört kere beş yirmi dokuz. Evet. Teklerini bulalım. Çifti görmezden geliyorduk. ikiyi sildim. Üstleri bir arttır. Bir de negatif pozitif demediği için iki yine çarp on iki. Çiftler nedir? Bütün hepsinden tekleri çıkaracağım. Bütün hepsini nasıl buluyorduk? Üstleri bir arttır. iki yine çarp. Çünkü negatif pozitif dememiş. Eksi tekleri çıkar. iki kere iki dört. dört kere dokuz otuz altı. on iki. Aha yirmi dört sağlandı. O zaman bu sayı Denizli. yüz seksen oluyor. Cevap Denizli. beş. Aşağıdaki birinci şekilde dik yamuk biçiminde bir tarla, ikinci şekilde bu tarlanın birbirine eş üç tane üçgensel bölgeye ayrılmış biçimi görülmektedir. İkinci şekilde elde edilen tüm kareler, kenarların üzerine köşeler de dahil olmak üzere eşit aralıklarla direkler dikilecektir. İki direk arasındaki mesafe metre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu iş için en az kaç direk gereklidir? Sen eşit parçalara ayırıyorsun ya şuraları. Az, az direk e, dikmen için iki direk arasındaki mesafe mümkün olduğu kadar büyük olmalı. O iki direk arasındaki mesafe de her yerin böleni değil midir? Evet, hepsinin bölenidir. Ama şuraya göre yapalım.
Şurası altmış. Şurası seksen. Burada altmış olacak. Dikdörtgen oluştu, oluşturdu. Eş bölge olduğu için. Burada altmış. altı, sekiz, ondan bura yüz. Burası seksen. Burada yüz. Şimdi o zaman benim dikeceğim direkt altmışın seksenin, pardon dikeceğim direkt demeyeyim. İki direk arası uzaklık altmışın seksenin ve yüz, altmış, seksen, yüz ve yüz yirminin böleni olmayacak mı? Evet. altmışın diyelim. yüz yirmiyi ayrı hesaplamaya gerek yok. altmışın, seksenin ve yüz yirminin en büyük ortak böleni. Görünüyor zaten. yirmiye böl üç, dört, beş daha ortak bölen yok. yirmi. O zaman altmış metre yirmili kaç aralık yapar? üç tane aralık. Şimdi köşelere de dikeceğim ya bak. bir aralık, iki aralık, üç aralık oldu. Bu seksen metrelik yer yirmiliklerden dört aralık yapar. Birinci aralığı oluşturdum, ikinci oluşturdum, üçüncü ve dördüncü oluşturdum. yüz metrelik yer beş aralık yapar. Birinci aralık, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kendiliğinden oluşur. Aynısından şurada da oluşturalım. Burada seksen çünkü. Burada araya iki tane çiziyorduk. Aynısından altmış. Şöyle bile düşünebilirsin. üç aralık olacak ya. bir, iki, üç. yüz metre beş aralık olacak. Birinci aralığı oluşturdum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kendiliğinden oluştu aralığın. Peki kaç tane direk diktim? Başla bir yerden saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurayı yanlışlıkla siliyordum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane en az direkt sana lazım arkadaşım. Ne diyoruz? Bursa. Şimdi burada da bir taktik verelim. Çok zor olmayan bir soru çünkü. X, Y iki basamaklı doğal sayılardır. Bunu unutma. Buna göre X, Y, Z toplamı en az. Bak dikkat et. X, Y bölündüğünde beş. Yani ikisinin içinde de beş var değil mi? X, Y, Z ikisinin içinde de altı var değil mi? E tamam. Ama altının dışında ortak bölen olmayacak. Y'ye dikkat et. İçinde hem beş var hem altı var. Y en az ne olur? otuz. Diğerlerini buna göre konumlandıralım. Şimdi beş çarpı altı oldu Y. Şimdi öyle sayılar seçeceğim ki başka böleni olmayacak. Tamam mı? Bu altı, altı yazalım şöyle. Başka ne olabilir? Şu yazılan şuraya çarpı şeklinde yazacağım. İki basamaklı olması lazım ya x'in. altı ile sadeleşmeyecek. beş olabilir en az. beş kere beşten x minimum yirmi beş çıkar. Şimdi altı çarpı beş, altı çarpı bir şey ama aralarında asal olacak. Ne olabilir başka? Hmm, üç olsa tamam, güzel. Aralarında asal daha büyük olacak. En azını istiyor. iki basamaklı olacak. iki. iki olur. iki kere altı, üç kere altılar gidince beşin iki aralarında sadeleşecek. Y, Z de altı çarpı ikiden en az on iki olacak. Topladığın zaman yirmi beş, on iki daha otuz yedi. otuz daha topladım mı altmış yedi benim aradığım cevap olur. Ceyhan.
Öyle gelelim. Yukarıdaki akış şemasında mavi kutucukların yerine, yerine yazan ebob ve ekok işlemlerinin sonucu oklar ile gösterilen kırmızı kutuların içine yazılmıştır. Buna göre A B toplamı nedir? Şimdi ebob yirmi sekiz, yirmi dört ile yüz sekizin E B O B'u. Hemen E B O B'unu bulalım. İlk gözüme çarpan ikisi de on ikiye tam bölünüyor. on ikiye böl dokuz, on ikiye böl iki. Daha ortak böleni yok. Tek ortak bölen on ikidir. O da en büyüğüdür. on iki, eksi on iki. on ile yirmi beşin ekokunu bulalım. İki tarafı beşe bölünüyor. iki ve beş daha sadeleşmez. Dikkat et. Burada ebob bulunuyor. Burada ekok. Sadeleşmeyen ifadeler kaldığında ebob da EBOB, ekok bulunurken hepsi yazılır. iki kere beş on, beş ile çarp elli. yedi elli. Şimdi dikkat et. Bu ikisinin on ikinin ellinin ekoku. on ikinin ellinin ekokunu bulalım. B'ymiş. ikiye böl altı, ikiye böl yirmi beş daha sadeleşmeyeceğine göre altı, yirmi beş diyeceğiz. Kere yirmi beş elli. altıyı da çarptım mı üç yüz oluyor. B dediğin ifade üç yüzmüş. Peki. EBOB da yirmi, elli ile on ikinin, bak şöyle göstereyim. elli ile on ikinin en büyük ortak böleni. ikiye böl altı, ikiye böl yirmi beş daha bölen ortak bölen yoktur. En büyük ortak bölen de A'ydı zaten. O da iki. A artı B. A iki. B üç yüzdür. Bu toplamı da üç yüz iki olarak bulur. Denizli. sekize hızlı gelelim dedik. Peki. Buraya dikkat, güzel bir soru. Belli şeyleri kafada tutmak lazım. X, Y, Z pozitif tam sayılarının asal çarpan sayısı sırasıyla A, B, C olsun. A, B, C büyük sıralaması varsa X, Y, Z'ye şema böyledir. Yani kısaca şunu der. X, Y, Z bu sayının asal çarpan sayısı büyüktür bundan. Bu da büyük asal çarpan sayısı büyüktür bundan diyor kısaca. Ve burada örnek vermiş. on ikinin asal çarpan sayısı iki tanedir. iki ve üç. yirmi beşin bir tane, otuzun üç tane. Hangisinin asal çarpan sayının kendi büyüklüğü önemli değil. Asal çarpan sayısı önemli. En fazla hangisinin var? otuz. Onu başa yazarım. Sonra on iki. Sonra yirmi beş. Zaten aynısı burada var. Açıkladık. Peki. Ee, pardon yanlış yere tıkladım. Özür diliyorum. Şöyle biraz yaklaştıralım. Şimdi dikkat et. A, B, C iki basamaklı doğal sayılarla ilgili şunu diyor. A sayısının birbirinden farklı iki tane asal çarpanı var. A bir tam sayının karesine eşit. Zaten bunu tek alternatif olduğunu anlatacağım şimdi. B A C'den küçüktür. Dikkat et. Şunu söylüyor. Bu sayıların sıralaması. Dikkat et. Burada da asal çarpanların sayısının sıralaması var. Peki. Buna göre A B C'nin en küçük değeri nedir? En büyük değeri nedir? Çünkü A'nı sağlayan tek bir değer var arkadaşlar. İki tane asal çarpanı mı var? iki üzeri bir çarpı bir şey üzeri beş üzeri bir gibi de düşünebilirsiniz. Tek sağlayan sayı var. Bir tam sayının karesi olacak. iki çarpı üçün karesidir. Yani ikinin karesi üçün karesi eşittir otuz altı. Başka yok. Tamam. İki basamaklı olacak. iki tane asal çarpan olacak. Tam kare olacak. iki tane asal çarpanı olan çok var. yedinin karesi çarpı iki üzeri bir de diyebilirsin. kırk dokuz doksan sekiz oluyor. Bu, o zaman ne olur? Bunun sonucu ne olacak?
Tam sayının karesi değildir doksan sekiz. Bu tek otuz altı sağlar. A otuz altı. otuz altının kaç tane asal çarpanı var? iki tane. iki ve üç. O zaman B'nin üç tane var. C'nin de bir tane var asal çarpanı. Büyükten küçüğe sıralama. C'nin bir tane asal çarpanı varsa en fazla ne olabilir en büyük değer için? İşte A'nın değerini bulduk net otuz altı. B'yi bilmiyorum. C'nin en büyük değeri tek asal çarpanı ne olabilir? En büyüğü de C'ymiş bunların. Onu unutmuyorum. İki basamaklı en büyük asal sayı nedir? doksan yedi. Peki B sayısına geliyorum. üç tane asal çarpanı var A'dan. Yani otuz altıdan küçük olacak. Ne olabilir? üç tane asal. iki, üç ve beş. Başka da olmaz. Bunların birinci kuvvetleri otuzdur. Başka bulamayacaksın. otuz, otuz altı daha altmış altı, doksan yedi yine topla. altı, yedi daha on üç elde var. bir, on, on altı, yüz altmış üç benim aradığım değer olur. Edirne. Son sorumu yine hırpanladık burayı. Aşağıda verilen kare şeklindeki bir odanın tabanı bir kenar uzunluğu on iki santim ve kırk santim olan dikdörtgen biçimindeki fayanslarla yatay ya da düşey olarak hiç boşluk kalmadan ve fayanslar kırılmadan döşenebilmektedir. Buna göre bu odanın tabanının çevresi kaç metre olabilir? Bu odanın şuralar on iki, şura kırk. Tam döşenebildiğine göre şurası eşittir x diyelim odanın bir kenarı, orada x. X on ikinin bir katıdır. Yani on iki x'in bir bölenidir. kırk da bölenidir. O zaman ben diyeceğim ki on iki ve kırkın bir katıdır. Ortak katı değil midir? Odanın bir kenarı. Evet. Peki en küçük ortak katını bulayım sonra yorumlayayım. on iki santimin ve kırk santimin en küçük ortak katı. dörde böl üç, dörde böl on. Daha çok sadeleşmeyen sayılar varsa ekok bulurken hepsi yazılırdı. yüz yirmi. yüz yirminin bir katıdır bir kenar. yüz yirmi santimin. O zaman şöyle düşün. yirmi santimin katı. Çevresini soruyor bir odanın çevresi. yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış, dört yüz seksen. Odanın çevresi dört yüz seksen santimin bir katı olacak. Çarpı K diyelim. Olabilir demesinin sebebi bu. Metre cinsinden sorduğu için bir yüze bölelim ilk önce. Çırt. Çevre dört virgül sekiz metrenin bir katı olacaktır. Tamam mı? dört virgül sekizin hangi katı var? Zaten bir tanesini koymak zorunda. beş katı var. Bu da yirmi dörttür arkadaşlar. Başka alternatif koymamış. Bitti mi sorular? Bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.